Öncelikle üretim özelinde cevap vereyim bu soruya. Bizim şu anda bünyemizde çalışan proses mühendisleri genel olarak kimya mühendisliği, makine mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ve endüstri mühendisliği ağırlıklı. Ancak şu departmanda şu mühendislik mezunu arkadaşlarımız çalışabilir gibi bir ayrımımız yok. Makine mühendisliğinden mezun olan bir kişi işe girdiğinde kendini gerekiyorsa elektrik elektronik alanında geliştiriyor. Kimya mühendisliği mezunu olan birisi işe girdiğinde belki kendisini makine alanında geliştiriyor. Ama günün sonunda aslında biz zaten mühendislik disiplini ve eğitimi almış herkesi temel olarak eğitiyoruz. Zaten bunun için çok iyi hazırlanmış yaklaşık 6 ay 1 yıl arası süren onboarding programlarımız da var. Yani özetlemek gerekirse şu mühendislik mezunu arkadaşımız şu bölümde çalışır gibi bir kuralımız yok. Temel mühendislik eğitimi almış herkesi herhangi bir başvuruda değerlendirmeye açığız. Genel olarak da kişilerin ihtiyacı olan eğitimleri zaten ilk bir senesi içerisinde biz onlara veriyoruz diyebilirim.